Bir varmış bir yokmuş. Yemyeşil ağaçların göğe uzandığı, kuş cıvıltılarının yankılandığı, büyük bir ormanın kenarında küçük bir köyde Mino adında minik bir kaplumbağa yaşarmış. Mino diğer kaplumbağalar gibi ağır adımlarla yürür, sakin bir hayat sürermiş. Ama onun içinde gizli bir ateş, kocaman bir hayal varmış. Uçmak. Her sabah yuvasından çıkar, başını göğe kaldırır ve kuşların süzülüşünü izlerken iç geçirirmiş. Ah, şu gökyüzü ne kadar da özgür. Rüzgarla dans etmek, bulutlara dokunmak. Ne güzel olurdu. Annesi ve babası onun bu hayaline biraz endişeyle yaklaşırmış. "Kaplumbağalar yerde yaşar canım oğlum. Gökyüzü bizim yerimiz değil," dermiş babası. "Yere sağlam bas, toprağı hisset. Hayal kur ama ayağın yerden kesilmesin," diye eklerdi annesi. Ama Mino'nun içindeki gökyüzü sevdası gün geçtikçe büyümüş. Bir gece yıldızlara bakarken içinden bir dilek tutmuş. Ne olursa olsun bir gün uçacağım. Ertesi gün yola koyulmuş. Ormanın en bilge hayvanı yaşlı baykuş Kuto'yu bulmak istiyormuş. Kuto'nun bilgeliği dilden dile dolaşırmış. Kim bir sorun yaşasa Kuto'ya gider, ondan yardım istermiş. Uzun bir yürüyüşün ardından dev çınar ağacının altında Kuto'yu bulmuş. Baykuş gözlüğünü takmış, dallar arasında dinleniyormuş. "Bay Kuto," demiş Mino cılız sesiyle. "Ben uçmak istiyorum." Kuto önce biraz gülümsemiş. "Kaplumbağalar uçmaz, öyle değil mi?" diye sormuş. Mino başını eğmiş ama sonra cesaretle eklemiş. "Belki uçmazlar ama deneyebilirler." Bu söz Kuto'nun çok hoşuna gitmiş. Başını eğmiş, gözlerini kısmış. "O zaman sana yardımcı olacağım küçük dostum. Ama bu yol kolay bir yol değil. Cesaret, sabır ve biraz da dostluk gerekecek." Kuto ormandaki hayvanlara haber salmış. Herkes bu ilginç projeye destek vermek istemiş. Tavşanlar güçlü ipler getirmiş, sincaplar büyük yapraklardan paraşütler hazırlamış. Ağaç kakanlar minik çekiçleriyle rampa yapımına yardım etmiş. Kimi ipleri düğümlemiş, kimi yaprakları dikmiş. Mino da boş durmamış. Her gün rampaya çıkıp dengede durmaya çalışmış. İlk başlarda birkaç kez düşmüş. Bazen korkmuş. Ama Kuto her zaman cesaret vermiş. "Unutma Mino, büyük hayallerin bedeli büyük çabalardır." Hazırlıklar tam 7 gün sürmüş. Nihayet büyük gün gelmiş. Ormandaki tüm hayvanlar yüksek ağacın etrafında toplanmış. Kimi ağaca tırmanmış, kimi aşağıdan bakıyormuş. Herkes nefesini tutmuş. Mino rampanın en ucuna yürümüş. Yaprak paraşütünü sırtına takmış. Kalbi hızla atıyormuş. Gözlerini kapatmış, derin bir nefes almış. Sonra içinden kendi kendine şöyle demiş: "Ben bir kaplumbağayım.
Ağır olabilirim, kanatlarım olmayabilir ama hayallerim var. Ve onlar kadar hafifim. 1, 2, 3. Mino kendini rampadan aşağı bırakmış. Rüzgar paraşütü doldurmuş. Yapraklar açılmış. Mino havada süzülmeye başlamış. Altında orman, yukarıda gökyüzü. O an hayatının en mutlu anıymış. Kimi hayvanlar gözlerine inanamamış. Tavşanlar zıplamış, kuşlar alkışlamış. Tabii gagalarıyla. Mino yavaşça yere inmiş ama gözleri hala gökyüzündeymiş. "O başardı, Mino uçtu" diye bağırmış sincaplar. Kuto aşağı inmiş, ona sarılmış. "Sen sadece uçmadın Mino, ormanın kalbine cesaret verdin." O günden sonra Mino sadece küçük bir kaplumbağa değil, büyük bir ilham kaynağı olmuş. Diğer hayvanlara da hayallerinin peşinden gitmeleri için cesaret vermiş. Hatta kendi küçük okulunu açmış, Hayal Kanatları Akademisi adını vermiş. Ve her akşam yıldızlara bakarak şöyle dermiş: "Bazen uçmak için kanat değil, inanç yeter."